Bugün Creatures of Sonaria'da arkadaşlar deneme yaratığından çıkan yaratıkla hayatta kalmaya çalışacağım. Üçüncü çekişim, evet. 15'ten 8'e düşürdüm arkadaşlar. Aferin bana. Neyse, kasması kolay zaten. Bastım. Nolu mod geldi. Büyüktür inşallah. Fotokarniymiş. O büyük duruyor bu arada. Uçucu. Bir şey mi? Uçucu, büyük, uçucu, büyük fotokarnı. Böyle olacak. Bak ne dedim ben. Ama uçmuyor. Süzülüyor. Ha. Ama çok da sıkıntı değil ya. Şununki gibi bir şey. Şunun gibi bir şey. Neyse, bu daha güzel ya. Uç. Yarı su altı mı acaba? Efsanevi güçlendirmemiz de var. Zehir alanı diye bir şey varmış. VS atarsam açarım. Yani güzel duruyor aslında. Ejderimsi. Oha, hareket ederken zıplayınca ileri de atılıyor lan. Max Kora var. Oradaki de Boruyor oradan. Sıkıntı. Hiç bulaşmayacağım. Abi şunu verip gideceğim abi. İyi günler. Hadi bay bay. Bunun adı ne lan? Nolu mod doğru. Fiyatı ne kadar onu merak ettim. Niye bilmiyorum ama Nolu mod nerede? Ha, burada. Öne çıkan nadir. Oğlum bu ne oluyor ki ya? 250'ymiş burada, çok da değil yani. Oğlum oyunda aşırı fazla yaratık var yalnız bu arada ya. 300 falan vardır büyük ihtimalle. Ne oluyor? Kim kükrüyor? Tövbe estağfurullah. Kim kime kükrüyor lan? Lan oğlum. <gasps> Duydunuz mu? Ben duyamadım. Şundan yiyeyim de doygunluk gelsin. Etçi miymiş bu? Ama hani fotokarniydim ben? Hani fotokarniydim? Ama fotokarni yemek ihtiyacını güneşten karşı veren şey değil miydi ya? Galiba sabahları suyu, akşamları da yemeğe karşılıyor. Öyle bir şey mi acaba? Bilmiyorum.
Oğlum ben nereye gidiyorum ya? Şuradan şöyle. Arkadaşlar şöyle havaya doğru gidip şöyle yapsam hızlanır en azından biraz daha. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Basit ama işe yarayan bir taktik. Oğlum oha ne oluyor ya? Mouse'um bozuk benim arkadaşlar. Büyütüyorum, küçülüyor. Çölde neler var ona şöyle. Şuraya konayım da çölü izleyeceğim ben. Boreal var bir tane. Boreal Ward'um var. Şurada bir tane Sigmatox var. Max. Novus Ward'um var. Oyunun en pahalı yaratığı bu arkadaşlar. 3000 mantar. Aşağıda şaşalı durmuyor yani. Sigmatox daha güçlü bence. Ama Sigmatox'un şurası mı kafa şurası mı belli olmuyor lan. Çamurda yuvarlanma görevim varmış. Gitsem Sigmatox beni öldürür mü acaba? Öldürebilir, o yüzden hiç gitmeyeceğim. Arkadaşlar abone olun. Hedef 300 ya da 400 fark etmez. Onun gözü nerede lan? Şurada mı lan gözü? Yok. Gözü yok. Sigmatox abi ben masum abi. Öldürme beni. Arkadaşlar burada istediğiniz bir tane yaratıkla istediğiniz bir oynamamı istediğiniz bir yaratık varsa söyleyin. Oynarız. Oha. Tövbe estağfurullah. Poy Monster'ım varmış. Yo gelmedim ki, ne uyduruyorum. Ben etrafta gezeyim de belki jeton falan buldum. Ama ben ne ara 8 tane kullandım ya. Allah'tan kasması kolay. Yoksa işim iş. Arkadaşlar deneme yaratığı kasmak istiyor, deneme jetonu kasmak istiyorsanız bol bol görev yapın. Bir sürü arazi falan gezin. Öldüğünüz zaman zaten otomatik verir size. Yeterince puan topladıysanız öldükten sonra veriyor yani. Ay ne oluyor lan? Şimdi şurada jeton var mı? Yok. Şurada var mı? Burada da yok. Şurada var mı? Burada da yok. O zaman nereye gidelim? Volkan'a gidelim. Wow, o neydi lan? Adam ışınlandı. Hiç kaçırmam. Afiyet. Şu hemen taktiği kesek. Taktiği. Lan taktiği kesek ne ya lan? <gasps> Foy.
Şuradaki gara muhafızı şeysini yapalım bari. Kaç tane var? Oha, bir tane tamam artık hiç yok. Sen mi yedin lan onları? Adam ol lan. Uçan büyüyeceksin de yaratık mı uçan? Ha? Büyüyeceksin de yaratık mı uçan? Büyüyemen ki. Kudur. Uçan büyüyeceksin mi? Sen büyüyeceksin de yaratık mı uçan? Şimdi tek atıyormuş bana. <gasps> Onu, anam ana! Oğlum harbiden öldürüyor. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Allah'ım. O kadar dalga geçtik, adam beni öldürüyordu az daha lan. Dur hemen şey yapayım da hızlıca kaçayım. Şimdi suya düşsem daha çıkamam ha. Oğlum ölüyordum lan az daha. Bir ya da iki kere daha ısırsaydı gidiyordum. Oğlum, o kadar küçük bir şeyin beni öldüreceğini ben nereden bileyim ya. Ben şu an en küçük formumdayım. Benden aşırı derecede küçük yani. Garip valla. Ben niye iyileşmiyorum? Gece vakti olduğu için mi acaba? Galiba. Fotokarnenin tek sıkıntısı da bu işte. Bu fotokarne gaçasında var mı acaba bu? Gerçi olsaydı araştırmacı olurdu ama. Bir bakayım yine de. Dur şu en alta bakamıyorum. Yokmuş. Ana ben az önce niye zehir alanı açmadıysam? O ne lan? Ha, Koratos'muş. Aha, anne baba. Anne baba yok lan. Uy çiç aile misiniz? Aile misiniz siz? Dur lan. <laughs> Oğlum tükürse öveceğim ha. Oğlum adam bana tükürse öveceğim yap benim yaptığıma bak ya. Uçan büyüyeceğin de aile mi kurçan? Aa evrimleştim lan. Ya hiçbir şey değişmedi oğlum. Sadece sırtıma şöyle... Oğlum kim ısırdı lan beni? Şöyle şeyler geldi. Büyüdüm. Cool oldum. Şimdi büyümüşüm. Şunlar gelmiş. Şuradaki şeyler falan gelmiş. Çizgi çizgi şeyler gelmiş. Ya çok da bir şey değişmedi aslında ya. Oha! Bayağı yüksek uçuyorum artık. Yüksek atlıyorum artık. Şunlardan şunları alayım da.
Yeni bir özellik gelmemiş, tamam. Bayağı yukarı zıplıyor lan. Uy. Abo. Gel böyle. Yavrunu öldürsem ne yapabilirsin ki? Ben çok fena kaşınıyorum var ya. Çok kaşınıyorum ben. Öldü öleceğim onu. Aa, ya bir bu eksikti zaten ya. Bu nereden geldi oğlum? Neyse, Allah'tan hasar vurmuyor. Kratos'un yanında düşmüş olmam peki. Tamam, görmüyor bir şey. Ama çok kaşınıyorum ya. Hem deneme jetonum çok azaldı diye şikayet ediyorum, hem de <gasps> şey diyorum. Hem de çok kaşınıyorum. Neyse. Ama ben niye bir türlü iyileşmedim? Gece olduğu için iyileşemiyorum, tamam. Sabaha kadar dayanabilirsem gerisi kolay. Aha! Uaa, jeton! Bro, Galaxy keşif jetonuymuş. Ama Galaxy keşif şeysi çok pahalı. 500. İçindeki tek düzgün şey de şu. O da bende var zaten. AS dur. Şu çok cool duruyor. Şuna çok bakasım geldi. NY bir şeydi. Şu. Çöp. Ama ondan tek güzel bu AS mi arkadaşlar? O yüzden Galaxy keşif jetonu boş. O yüzden bence. Uy çen, büyüçen de aile mi kuracaksın? Yo, şunu bırakmaya geldim. Ama ben çok fena kaşınıyorum ya. Dur yemek yiyeyim bari. Volkan hangisi lan? Şurası. Ama adam gitmiştir inşallah. Tek ısın, tek atar çünkü şu an bana. O ne lan? Aa, 300 tane var. Dur lan. G'ye basacaktım. Tamam arkadaşlar, şu mabede et taşıyacağım. Şu garla şeysine. Çünkü neden olmasın. Ya parçalarımı almasana.
Oğlum. Hı. Şunu da bıraktım. 50 tane kaldı sadece. Burada zaten 90 tane var. Evet yani. 28 bir tane daha getirsem olur herhalde. Bu kim? Kaloaka'ymış, tam yazmış. Ya öf, yine yanlışa bastım. Yetiyor mu? Yetiyor yetiyor ya. Ay şaka mı ya? Bir tane kaldı. Şimdi ne veriyor? Büyüme artışı verdi. Güzel. %15 büyüme artışı verdi. Şey verdi. Şundan verdi, muhafız taşı. Arkadaşlar bu arada bu muhafız taşı ne işe yarıyor? Yani bilmiyorsanız eğer şu. Eser yaratıklarında, yok, eser yaratıklarında değil lan, dur. Ne işe yarıyor? Ha. Bak mesela bunda. Bunda da işe yarıyor. Bunun gibi bazı şeylerde indirim sağlıyor arkadaşlar. Bak mesela arkadaşlar uçuş antiraktifik falan gibi bir şey vardı ya, o da bunda işe yarıyor falan. Bunda falan, onun gibi şey işte arkadaşlar. Mesela bakın sadece bunlar tek başına %70'e yakın, yok %30. Bak birden 40 tane var, %30 şey yakın. Neyse işte bayağı indirim uyguluyorlar. Arkadaşlar mesela bu fırtına aktarafta nereden aldığımı bilmiyorum ama %40 indirim sağlıyor. Bu volkanik hatıra şu an yüklenmedi ama bu da %40 sağlıyormuş. Bunları nereden aldığımı bilmiyorum ama. Aa oğlum. Evrimleştim ama büyümedim. Ha büyümüşüm gerçi. Şimdi büyüdüm. Oo. Yani havlu olduk bir tık. Havlu olduk işte, bu kadar. Totem geldi, bu ne? Nasıl totem oğlum ya? Zehra alanında böyle bu arada arkadaşlar. Geri kapandı. Neyse o zaman hayatta kalmayı başardık. Yani 100'e kadar uğraşacak değilim. Severseniz ikincisini de çekerim arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bay bay.